Bir huzur evinde Cumhuriyet dönemi şapkaları defilesi düzenlendi. Üniversiteli gençler ile huzurevi sakinleri o defilede buluştu. Ortaya renkli görüntüler çıktı.
Rengarenk şapkalarını taktılar, gençlerle birlikte defilede boy gösterip yıllara meydan okudular. İstanbul Büyükçekmece'deki huzurevinde özel bir üniversite tarafından düzenlenen etkinlikte dünün gençleriyle bugünün gençleri buluştu. Cumhuriyet dönemi şapkaları defilesi yapıldı.
Hedef onları hatırlamak, kendilerini manken gibi hissetmelerini sağlamak.
Defilede model model şapkalarıyla boy gösterenler huzurevi sakinleriydi. Kimine üniversiteli gençler eşlik etti, kimi dans etti, kimi poz verdi. Her biri keyifle yürüdü o yoldan.
Çok durgun bir hayat geçiriyorduk. Mutlu oldum. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey olmamıştı.
Defile sonrası huzurevi sakinlerinin her birine özel karikatürler hazırlandı.
Çok güzel, beğendim.
Sizi 17 yaşında gibi gördüm.
Kanal D Haber'in sonuna